Vatandaşın ekonomik yükünü hafifletmek için birçok ürün ve hizmette kendi vergi payından feragat edip indirimler uygulayan hükümetimiz, istihdamdan turizme, sanayiden hayvancılığa, tarımdan teknolojiye, eğitimden sağlık hizmetlerine kadar onlarca kalemde halkına destek üstüne destek veriyor. Türkiye ekonomik olarak kısa sürede çok daha iyi konuma gelecek bir sürece girmiştir. Hemen her gün battık ve bittik demekten başka bir kelam edemeyen aciz ve mandacı muhalefete sigortalı çalışan sayısının nasıl arttığını göstererek cevap vermek istiyorum. Değerli basın mensupları, 2020 yılı 4A sigortalı sayısı 117.667, 4B çalışan sayısı 35.193, 4C sigortalı sayısı ise 28.518 olmak üzere toplam sosyal güvenlik kapsamında aktif çalışan sayısı 181.370 sigortalı vardı. 2021 yılında 4A sigortalı sayısı 123.785, 4B sigortalı sayısı 37.168, 4C sigortalı sayısı 28.434 olmak üzere toplam 189.138 kişi sosyal güvenlik kapsamında aktif çalışan sayısıdır. Bu ülke bunların söylediği gibi olsaydı istihdam sayısı 8.000 kişi nasıl artacaktı? Enflasyonla mücadele kapsamında alınan kararlarla birlikte temel gıda ürünlerinde katma değer vergisi %8'den %1'e indirildi. Bu karar doğrultusunda harekete geçen Afyonkarahisar Belediyesi su fiyatlarında KDV oranını %1'e indirdi. KDV indirimi doğrultusunda mesken, işyeri, sanayi, inşaat başta olmak üzere bütün abone türlerinde yeni fiyat uygulanacak. Belediye Başkanı Mehmet Zeybek de gerekeni yaparak su tüketiminde KDV oranını %8'den %1'e indirmiştir. Yine Afyonkarahisar Belediye'mizin vatandaşlarımızın lehine olan kararlar alarak su faturalarında indirime giderken temel atmama töreniyle İstanbul'a tasarruf edip kaynak oluşturduğunu söyleyenlerin artan maliyetler bahanesiyle suya yapacağı zammı sözde yaptıkları tasarruftan karşılamalarını, akabinde de yapraklar gibi su sayaçlarının da kendilerini alkışlamalarını bekliyoruz. İstanbul'a seçimlerde temiz ve ucuz su vaadinde bulunanlar daha geçtiğimiz hafta su kullanım ücretlerinde %90 ile %175 arasında zam teklif etmiş. Neyse ki AK Parti ve MHP oylarıyla reddedilmiştir. Malum zat CHP'nin gerçeklerini yansıtan aynasıdır. Altı Muhalefet Partisi lideri geçtiğimiz günlerde yuvarlak bir masada toplandılar. Üzerinde analizler yapıldı. Biz aklımızdan geçen soruları sıralayacağız.
1. Millet İttifakı ismini değiştireceği konuşmaları üzerine içlerinden biri acaba HDP ismi değiştirmek istiyor mu diye sordu mu? 2. Acaba içlerinden hangisi HDP ile gizli toplantıyı ne zaman yapalım diye sordu? 3. Toplantıda Joe Biden ve büyükelçilerin kendilerine verdikleri mesajlar konuşuldu mu? 4. 5 saat süren toplantının akabinde bir tek parlamenter sisteme nasıl geçileceğini açıklamak neyin nesidir? 5. Başka gün yokmuş gibi açıklamayı 28 Şubat'ta yapmak akıl tutulmasıysa altının birden aklı nasıl tutuldu? Değerli basın mensupları, vesayetin gücünü nasıl kırdıysak, darbecilerin önünü nasıl kestiysek, ekonomik tetikçilere meydanı nasıl bırakmadıysak, vatandaşlarımızı da bugünkü sıkıntıların pençesinden de kurtaracağız. Büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası hedefleriyle hazırladığımız programımızı adım adım uyguluyoruz. Ülkemizin ayağına vurulan her pranga gibi faiz, döviz kuru ve enflasyon prangasını da parçalayıp atacağız. Artık faiz tartışması da gündemden önemli ölçüde düştü. Döviz kuru da istikrara kavuştu. Şimdi sırada enflasyonu yeniden tek haneli rakamlara indirmek var. Bunun için bakanlıklarımız KDV indiriminin fiyatlara yansıtıp yansıtmadığı yakından takip ederek aksiyonda davranış sergileyen firmalara da gereken yaptırımları uygulayacaktır. Elbette sokakta, tezgahta, vitrinde canımızı yakan fiyat artışları vardır. Emin olun bunların hepsi geçicidir, konjonktüreldir, bu döneme mahsustur. Hali hazırdaki en önemli sorunumuz yüksek, yüksek enflasyondur. İnşallah onun üstesinden de her geçen ay inişini görerek geleceğiz. Vatandaşlarımıza gelen elektrik ve doğalgaz faturaları elbette yüksektir. Ama buna rağmen Türkiye hem fiyat hem bunun asgari ücreti oranı bakımından vatandaşlarına en uygun tarifeli elektrik ve doğalgaz hizmeti sunan ülkelerin başında gelmektedir. 210 kWh kadarki düşük tarife ve 210 kWh üzerinde yüksek tarife rakamları ilgili kurumlarımız tarafından vatandaşlarımız lehine yeniden değerlendirilecektir. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarının kriterlerine uyan 4 milyon hane için yılda iki defa ödenmek üzere 450 ila 1150 lira arasında değişen miktarlarda doğalgaz desteği sağlanacaktır. Elektrik desteğinde de halen 2.1 milyon hane olan hanemizin kapsamını 4 milyon haneye çıkartıyoruz. Bununla ilgili yerelde de çalışmalar yakın zamanda başlayacaktır. Yeşil büyüme stratejimiz çerçevesinde yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretimine ağırlık veriyoruz. Bu amaçla rüzgar ve güneş enerjisi yatırımlarında KDV istisnası ve gümrük vergisi muafiyeti uygulanıyor. 17 Şubat itibariyle can gübresi, amonyum sülfat ve nitro power gübrelerinde %30'luk indirime gidildi. Hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın girdi maliyetlerini düşürmek amacıyla karma hayvan yemi %12 indirimle satılmaya başlanmıştır.
Pancar üreticilerimizin Mart ayında alacakları pancar bedellerinin ödenmesi de bir ay öne çekilerek geçtiğimiz Cuma günü hesaplarına yatırılmıştır. Akademik yarı yılın ikinci döneminden başlamak üzere yurtlarda kalan gençlerimize verdiğimiz beslenme yardımı aylık 570 liradan yaklaşık üçte birlik artışla 750 liraya yükselmiştir. KDV sistemi sadeleştirme programımız kapsamında temel gıda ürünlerinde %8 olan KDV'yi %1'e indirerek ekonomimizi mahvetmeye ve tehditlere kadar fütursuz hareket edenlere karşı verilen en büyük cevaptır. Geçtiğimiz yılın son aylarında yaşadığımız kur dalgalanmasının piyasalarda yol açtığı paniğin de ülkemiz ekonomisinin gerçeklerini ve gerçeklerinin olmadığı, gerçeklerini yansıtmadığı akıl ve vicdan sahibi herkes tarafından kabul edilmektedir. Üretimiyle, ihracatıyla, toptanıyla, parakendicisiyle gıda sektöründen de aynı oranda bir fedakarlık talep ediyoruz. Yine Cumhurbaşkanımızın Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretleriyle ilgili bilgi vereceğiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ne ziyareti ve Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında imzalanan 13 anlaşma Türkiye'nin çıkarlarındadır. Sağlık ve tıp bilimleri başta olmak üzere iklim, sanayi ve ileri teknolojiler, tarımsal işbirliği, medya ve iletişim savunma sanayi işbirliği toplantılarının başlatılması gibi önemli anlaşmalar imzalanmıştır. Öte yandan dün Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Kongo ziyaretinde 7 ayrı anlaşma imzalandı. Bu anlaşmalar askeri çerçeve, savunma sanayi işbirliği, Kinshasa Finans Merkezi, altyapı ve Kongo Nehri ile kolları üzerinde nehir ulaşımı zaptı 1083 kilometre uzunluğunda otoyol inşaatı mutabakatı ve demiryolu hattı inşasına ilişkin mutabakat zaptını içeriyor. Devletler arası ilişkiler dostluk, düşmanlık, duygusallık üzerinde belirlenmez. Menfaatler, çıkarlar gözetilerek rasyonel ilişkiler üzerinde belirlenir. Rasyonel ve çıkarları temel alan bir dış siyaset izlemek en iyisi ve en doğrusudur. Yine Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Afrika ülkeleriyle ilişkilerimizi samimiyet, kardeşlik ve dayanışma temelinde geliştirmeye, kalkınma çabalarında da yanlarında olmak amacıyla 20-23 Şubat 2022 tarihlerinde 3 ülkeyi kapsayan Afrika turunun ilk durağı olan Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ne gitti. Dün gerçekleşen ziyarette Afyonkarahisar Milletvekilimiz İbrahim Yurdunseven de katılıyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan son 20 yılda 30 Afrika ülkesine 50 ziyaret gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanımızın ilmek ilmek dokuduğu diplomasi hattı Türkiye coğrafyalardan ümmet coğrafyasına, Afrika'dan Balkanlara geniş bir yelpaze etki alanı oluşturarak somut sonuçlar vermiştir. Türkiye'nin bu diplomasi açılımı beraberinde insani ve vicdan diplomasiyi de getirirken bu sürecin bir milat olduğunu belirtmek istiyorum.
Yeşil.